أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا اللَّهُ بسم الله الرحمن الرحيم الف ذلك الكتاب لا ريب فيه هُدَى لِلْمُتَّقِينَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ أولئك على هدى من ربهم وأولئك وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم ببركة حتمات القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين وعفو عنا يا كريم وعفو عنا يا رحيم وغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اجعل هذا القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مُؤنسة. وَفِي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وَإِلَى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما يا رب العالمين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أعطانا ربنا ولا تحمل علينا إصرارا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا ضاقت لنا به فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا إننا سمعنا مناديا أن ينادي للإيمان أن آمن بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا آمنا ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول Fektübnâ ma'a-şşâhidîn Rabbenâ âmennâ feğfillenâ ve-rhamnâ ve ente hayrur-râhimîn Rabbenâ âmennâ feğfillenâ ve-rhamnâ ve ente hayrur-râhimîn Rabbenâ âmennâ feğfillenâ ve-rhamnâ ve ente hayrur-râhimîn Ya Rabbel âlemîn ve Ya Erhamel râhimîn Okunan hatmi Şeriflerin dergah ı kusurları ile birlikte ya Rabbi kabul eyle. Hasıl olan ecir ve sevap başta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmak üzere bütün peygamberlerin ruhlarına hediyeledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ali Beytin, Azvacı Tahirat'ın Ashab-ı Güzin Teala Aleyhim Ervan'ı hediyeledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Tabi'in, eymi tabi'in. Müştehidin ey mi müştehidin, sülahanın, şehedanın, evliyanın ayrı ayrı hediyeledik. Sen vasıl ya Rabbi. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan zamanımıza kadar ahirete irtihal etmiş olan bütün ehli imanı ruhlarını hediyeledik. Haberdar ve hissedar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Bu hatmi şerifi okuyan, yüzleri okuyan kardeşlerimizin ahirete irtihal eden bütün akrabaya tuallukatlarının ruhlarına da hediyeledik. Haberdar ve hissedar eyle ya Rabbi. Şu anda amin diyen kardeşlerimizin Aba ve ecdadından akrabaya tuallukatından ahirete irtihal edenlerinin de ruhlarına hediyeledik. Haberdar ve hissedar eyle ya Rabbi. Sahibül hayrat vel Hasanatın ruhların ahirete irtihal edenlerinin ruhlarına hediyeledik. Haseten hizmet-i imani ve Kur'aniyede emvalini musahhar etmiş olan bütün kardeşlerimizin ahirete irtihal eden yakınlarının ruhlarına hediyeledik haberdar ve hissedar ile ya Rabbi. Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri başta olmak üzere ahirete irtihal eden bütün nur talebelerinin ruhlarına hediyeledik haberdar ve sedar ile ya Rabbi. Hususan bu hat şeriflerin okunmasına vesile olan kardeşimiz Mehmet Peker'in abisinin ruhuna hediyeledik. Haberdar ve hissedar ile ya Rabbi. Kabrini pür nur ile ya Rabbi. Ömer ikinci hocamızın kayınvalidesinin ruhuna hediyeledik. Bugün vefat haberini duyduğumuz ve yıllarca Yenasiye camiasında hizmet vermiş olan Selahattin Vatansever abimizin, Yavuz Bahadiroğlu abimizin ve <laughs> gazetemizde tazi ilanları çıkan bütün merhum ve merhume kardeşlerimizin ruhlarına hediyeledik. Haberdar ve hissedar ele ya Rabbi. Ya Rabbel alemin. Bizler de onlar gibi son nefesimize geldiğimizde iman ile, Kur'an ile, kelime-i tevhidle, kelime-i cümlemize hüsnü hatimeler ihsan ile ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, vefat eden ehl-i imanın, kardeşlerimizin, ahirete irtihal edenlerin, aralarında eğer kabir azabıyla karşı karşıya kalan varsa, kabir azabını bu günlerin hürmetine, okunan hat şeriflerin hürmetine, Cuma'nın hürmetine, Ya Rabbel Alemin, sen affediver ya Rabbi, ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bizleri kabir azabıyla karşı karşıya bırakma ya Rabbi. Cehennem azabıyla karşı karşıya bırakma ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail olanlardan, onun havzu kevserinden içenlerden, onun livayül hamd ismin sancı altında toplananlardan ve ona komşu olanlardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et, emanetini kabzetmek zamanına kadar emanette emin kıl. Ya Rab umduklarımıza nail, korktuklarımızdan muhafaza ile kazanamayacağımız imtihanlarla imtihan etme Ya Rabbi. Ya Rabbi hizmeti imaniye ve Kur'aniyede suhulet ve muvaffakiyetler ihsan eyle. Önümüze çıkabilecek her türlü engelleri nefsimiz başta olmak üzere aşmaklar sen nasip ver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin eh, hizmet ehlini ya Rabbi kardeşlikle, tesanütle daim eyle ya Rabbi. İhlastan, sadakattan, takvadan ayırma ya Rabbi. Ya Rabbi hizmet ehlini, iman, Kur'an hizmetinde olan kardeşlerimizin arasında nifak, şikak, her türlü ayrılıkların, gayrılıkların olmasını olmaması için sana yalvarıyoruz Ya Rabbi. Onlardan uzak eyle Allah'ım. Sana yalvarıyoruz Ya Rabbi. Dualarımızı, duaları kabul olunanlar hürmetine, Mekke-i Mükerreme'de, Ravza-i Mudahara'da, Arafat Dağı'nda, Lebbeyk, Allahümme lebbeyk sadalar arasında yapılan duaların arasında ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve erhamer rahimin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Allahümme hastalara şifalar ihsan eyle. Dertlilere devalar ihsan eyle. Borçlara edalar ihsan eyle. Özellikle şu korona diye Covid diye belirtilen hastalıktan ümmet Muhammed'i sen muhafaza ile ya Rabbi kardeşlerimizi muhafaza ile ya Rabbi hepimize sağlık sıhhat afiyetler ihsan eyle ya Rabbi hayırlar ihsan eyle ya Rabbi iyilikler güzellikler ihsan eyle ya Rabbi İslam alemini ümmeti Muhammed'i her türlü şerlerden musibetlerden yerden gökten gelebilecek afatlardan sen muhafaza eyle ya Rabbi يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل سيدنا محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي يا يوم يقوم الصاب برحمتك يا أرحم الراحمين وسلام على المرسلين وسلامة على الحاضرين والحمد لله رب العالمين الفاتحة